Şimdi biz Dikmen Vadisi'ni ihale ettik arkadaşlar. Dikmen Vadisi'ndeki borcumuz 1250 tane. Şu anda yapılıyor. Kurayı çekenler ağlıyor. Anam babam görseydi diye ağlıyorlar. Biz ağlatmayalım diye uğraşıyoruz. Siz de ağlatalım diye uğraşıyorsunuz. Devam et. Bak nasıl seviniyorlar. Şimdi 8000 konutluk yeni paket ihale aşamasında tahminen Aralık ayının 3. haftasında ihaleye çıkacak. Yarım kalan 3280, 2000, 3238, yani dava açtığınız için başlayıp da yarım kalanlar da buna dahil. 1200 tanesi Dikmen konutu şu anda ihalesi edildi ve öncelikli olarak yapıp ihale şartnamesine göre teslim edecek. İnşallah 550 ile önümüzdeki ay veya Ocak ayında ihale edip borcu bitireceğiz arkadaşlar. Allah bitirmeyi nasip etsin. Yapma iradesi var. O insanların mağduriyetini giderme iradesi var. 2008'de yık, 2 senede vereceğiz de bugüne kadar çivi çakma, başka yerlere para harca, ondan sonra Mansur Yavaş, Mamak'ı niye yapmıyorsun? İşte kim yapmış, kim yaptırmamış gördünüz. Ankara halkının vicdanına havale ediyorum bu dava açanları. Evet. Devam edelim.